Canlı yayında şok suçlamalar. Nagehan Alçı'dan Rasim Ozan Kütahyalı'ya tepki. Türkiye'nin en tanınan isimlerinden biri olan gazeteci Nagehan Alçı, katıldığı bir televizyon programında eski eşi Rasim Ozan Kütahyalı'ya yönelik ağır suçlamalarda bulundu. 2023 yılında 13 yıllık evliliğini olaylı bir şekilde bitiren Alçı, eski eşinin nafaka yükümlülüğünü yerine getirmediğini ve sahte belgelerle mahkemeyi oyaladığı öne sürüldü. Nafaka krizi büyüyor. TV100'de yayınlanan Erdoğan Aktaş ile Eşit Ağırlık programına konuk olan Alçı, nafaka konusunda büyük mağduriyet yaşadığını dile getirdi. Ben 1,5 yıldır çocuklarım için nafaka alamıyorum. Ben niye mağdurum? Rasim Ozan Kütahyalı sahte belgelerle mahkemeyi oyalıyor diyerek isyan etti. Ünlü gazeteci eski eşinin nafaka ödemekten kaçındığını ve maddi yükümlülüklerini yerine getirmediğini belirtti. Nagehan Alçı daha önce de çeşitli platformlarda eski eşi tarafından fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kaldığını açıklamıştı. Nevşin Mengü'nün YouTube kanalına konuk olduğunda Kütahyalı'nın kendisine şiddet uyguladığını, kazandığı paraya el koyduğunu ve hatta polis çağırmak zorunda kaldığını anlatmıştı. Alçı bu açıklamalarıyla büyük yankı uyandırmış ve kamuoyunun dikkatini çekmişti. Boşanmanın ardından taraflar arasındaki gerilim sadece nafaka meselesiyle sınırlı kalmadı. Alçı'nın Kütahyalı'dan 40 milyon liralık tazminat talep ettiği gündeme bomba gibi düşmüştü. Medya dünyasında geniş yankı bulan bu iddia çiftin ayrılığının nedenli olduğunu gözler önüne serdi. Çocuklarım için mücadele ediyorum. Programda duygusal anlarda yaşandı. Nagehan Alçı, ben bu mücadeleyi sadece kendim için değil çocuklarım için veriyorum. Onların geleceğini güvence altına almak istiyorum ifadelerini kullanarak yaşadığı mağduriyeti dile getirdi. Nafaka krizinin çözülmesi halinde hukuki mücadeleye devam edeceğini belirten Alçı, Kütahyalı'nın yükümlülüklerini yerine getirmesi gerektiğini vurguladı. Kamuoyu ve hukuki süreç. Alçı'nın açıklamaları sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Kamuoyunda ünlü isimlerine dahil olduğu nafaka davalarının toplum üzerindeki etkileri tartışma konusu olurken Kütahyalı'nın iddialara nasıl yanıt vereceği merak ediliyor. Hukuki sürecin nasıl ilerleyeceği ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.